Sen git. Siz küçük olanlar yakaladım sizi. Durun bakayım. Abi seni bir dahaki bölüm yakalar Hadi selametle. Bay bay. Arka sokaklardan. Lazı, millet üstüden razı Bana üstü diyorlar Suçlular titriyorlar Karakolun gururu neşesizsin diyorlar Arka sokaklar benden Soruluyor hakikaten Kanunamına seyret çok seversin gerçekten Ufff <laughs> We are the world, we are the children. <laughs> Oha <laughs> oh, İlker abi ne yapıyor ya? <laughs> Kaza geldi ha. İlker abi dur lan. O başka şarkı. <laughs> we are the world, we are the children. <laughs>